Bayanlar gerçekten bizim toplumumuzda, dilimize, kültürümüze her zaman daha fazla önem verdiler. Bunun için iki kısa örnek vermek istiyorum. Ürdün'deki bir Çerkes okulu var. Çerkesçe eğitim yapan. Bu okulu açanlar Ürdün'deki Çerkes Federasyonları Derneği'nin kadınlar koludur. Ve Osmanlı döneminde de yine bu okulu açanlar o zamanki derneğin kadınlar koludur. Bu da enteresan bir bilgi. Yine soruları bir önceki sunumda olduğu gibi son bölümde alacağız. Şimdi Adana Kafkas Anaokulu, Türkiye diasporasında açılan ilk anaokulu. Bu konuyla ilgili arkadaşımız Sınık İsa Elagöz. Buyurun.
Öncelikle slaytımızı izleyelim. Daha sonra konuşmamıza devam ederiz.
Evet, konuşmamızı 15 dakika süremiz vardı. Yaklaşık 6 dakikamızı buna ayırdık. Sizlerin de bu yoğun tempoda çocuklarımızın anaokulla ilgili çalışmalarını izlemeniz, biraz da neşelenmeniz anlamında umarım beğenmişsinizdir. Evet, Adana Çerkes Kültür Derneği olarak 2012 yılında yaptığımız bir çalışma, başlatmış olduğumuz bir çalışma, anaokulu projesi. Bildiğiniz üzere derneklerimizde her dönemde dil kursları açılır. Bizim derneğimizde de keza aynı şekilde dil kursları açıyoruz ama gerekli seviyeye ulaştıramadan sonlanıyor veyahut da başarı elde edemiyoruz, istediğimiz başarıyı elde edemiyoruz. Bununla ilgili ne yapabiliriz diye yola çıkmıştık. İlk başta dernek bünyesinde, derneğimiz içerisinde böyle bir sınıf oluşturulması işte gündeme alındı ancak yine başarılı olamayacağımızı düşündük ve dernek dışında bir yerde bunu bir anaokulu olarak resmi anlamda da başlatırsak hem daha başarılı hem daha disiplinli oluruz diye düşünerek yola çıktık. Biz kendimiz bir proje hazırlarken daha sonra UNICEF'in okul öncesi eğitim çalışması adı altında bir programı vardı. Oradaki UNICEF'in Adana sorumlusu, temsilcisi arkadaşla bir araya geldik. Konuyu izah ettik. O da hani ortaklaşa bir proje gerçekleştirilebileceğini söyledikten sonra projeyi hazırlayarak Adana'da yaşayan değerli hemşerilerimizi davet ettik ve böyle bir düşüncemiz olduğunu belirtince üyelerimiz de çok heyecanlandılar ve gerekli desteği vereceklerini bizlere söyledikten sonra bu yola girdik. Anaokulumuz derneğimize yaklaşık 1 kilometre mesafede müstakil bir ev kiraladık, 2 katlı bahçesi olan ve UNICEF'le yaptığımız işbirliğimiz de şudur.
Okulda sabahtan işte 8 ile 12 arası Milli Eğitim'in normal işte okullarda uyguladığı müfredata yönelik bir eğitim. 12'den akşam 5'e kadar da kendi derneğimizden olan gönüllü öğretmenlerimizin vereceği eğitimlerle işte bu okulu açma yönünde anlaşma sağladıktan sonra projeye işte Milli Eğitim Bakanlığı'nı, Çukurova Belediyesi'ni, Aile ve Sosyal Politikalar işte Müdürlüğü ve UNICEF'le beraber bir işbirliğine gittik. Burada yükümlülüklerde bizim yükümlülüğümüz anaokulunun ilk yılki kirasını dernek olarak bizim karşılamamız, okuldaki işte çocukların ihtiyaçlarını, hani yeme içme ihtiyaçlarını karşılayacak çalışanların sorumluluklarını bizim almamız, bir de öğleden sonra gönüllü olarak çalışacak öğretmenlerimizin belirlenmesi, bunların milli eğitimde kabul edilmesi, işte ücret alacaklarsa ücretlerinin bizim tarafımızda ödenmesiydi. Ancak proje ortaklarımızdan olan işte belediye bir işte sonraki yıllarda 2 yıllık kirayı karşılama taahhütü vardı. Şimdiye kadar karşılamadılar, onu da söyleyeyim. Ve biz bu şekilde hani yola çıktık. 2012'de başladığımız projeyi ancak 2013-2014 eğitim yılında başlatabildik. Geçen yıl yaklaşık 15 öğrencimiz anaokulumuzdan mezun oldu. Normal işte birinci sınıfa gitmeye başladılar. Bu sene de korkuyorduk işin açığı, hani öğrenci bulamayabiliriz diye. Ama yine bu sene de 15 öğrenciyle eğitime başladık ve çalışmalarımız da işte bu yönde güzel bir şekilde ilerliyor. Biraz sıkıntı yaşasak da bunu götürebildiğimiz yere kadar inşallah götüreceğiz. Bizden sonraki yönetimler de umuyorum ki bunu devam ettireceklerdir. Yalnız evet, hep söylüyoruz. Dilimizi işte bilmiyoruz, öğrenemiyoruz, öğretemiyoruz. Çocuklarımızla evde kendimiz bile konuşmuyoruz. Bu çocuklarımızda şunu gördüm ben. Eğer biz devleti, hani diyoruz devletten yardım istiyoruz dilimizin korunması açısından. Ama benim şöyle bir önerim var. Bence her yerde bu anaokulların açılması lazım özel olarak. Şimdi devlete bağlı olduğunuz zaman bazı zorluklar yaşayabiliyorsunuz ama özel olduğu zaman tamamen size ait olmuş oluyor. Burada biraz bizim de hani elimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Evet, biz tek başımıza gücümüz yetmeyebilir diyerek bir proje ortağa aldık ama şimdiye kadar proje ortaklarımız görevlerini yerine getirmediler. Sadece milli eğitim müfredatı için bir öğretmen atandı. O öğretmen hani geliyor sabahtan 12'ye kadar okulda duruyor, gidiyor. Onun dışındaki yiyecek, çocukların yeme içmeleri, orada duran ablalar, öğretmenlerimizin verdiği eğitimler, Hatta dediğimiz gibi kira, yani tamamını şu anda biz karşılıyoruz. Ciddi anlamda zorlanıyoruz ama neden? Belki hani Adana'da 15 öğrencimiz var. Bu İstanbul gibi, Ankara gibi işte büyük şehirlerde daha nüfusumuzun yoğun olduğu yerlerde eminim ki daha çok öğrenciye sahip olacağını düşünüyorum. Okul servisimiz var. Servisimizde dahi çocuklarımız Çerkezce konuşmak zorundalar. Akşam benim kızım da okula gidiyor. Servisten alırken kapı açıldı. Baktım inmiyor. Niye inmiyorsun kızım dedim. Bir dakika dedi. Döndü arkadaşlarına. Bir çarşafı dedi böyle. Hayırdır dedim. Öğretmen yasakladı dedi. İyi akşamlar yok dedi. Sabah günaydın yok dedi. Yani bu şekilde öğreniyorlar. İnşallah da devamını da getireceğiz. Benim önerim, gelin biz hani dünden beri konuşmaları birebir şahit oluyoruz. Biraz bu konuya eğilelim, elimizi taşın altına koyalım, bu anaokullarını çoğaltalım. Eminim bizim dilimiz hiçbir şekilde kaybolmayacaktır. Teşekkür ediyorum. Saygılar.